Çok güzel bir görüntü göstereceğim size. Kardeşim. iki bin yirmi bir Aralık on beş şu an. Ve manzaramız budur. Ekranı sileceğim sürekli. Çok güzel değil mi be? Suyun rengine bak, balıkçılar coşmuş. Of of of. Sen ne diyorsun ya? Burası neresi? Burası Yeniköy. Burası Yeniköy kardeşim. Çok güzel bir deniz manzarası. Aralık ayı e, iki bin yirmi bir Ocak, pardon, Aralık on beş. iki bin yirmi bir Aralık on beş. Çok güzel be. Ben çok seviyorum böyle görüntüleri de. Kardeşlerimle de paylaşayım dedim. Hatta şu ileriden sola giriş var. Oradan göstereyim size. Şu sol tarafa geçebiliyorsun. Kapatmadılarsa aynen açık. Dalış yapıyorum. Merhabalar. Woohoo! Nasıl? Çok güzel suyun rengi be. Üf be. Çılgın. Maşallah, subhanallah. Çok güzel be dayıcım. Ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne, dayı ne yapıyorsun lan? <laughs> Dayı tabelayı nasıl sürüklüyor? Ne yapıyorsun? Mevzu patlak veriyor az kalsın. Porsche var. Porsche dokuz yüz on bir Turbo. Güzel araba ama.
At taşıyor sanki kardeşim. Adam beygir taşıyor amına koyayım. Bir bakar, servisi araç tek tıkla kapınızda. Oğlum adam telefondan araba siparişi vermiş lan. <laughs> Lan biz yemek siparişi veriyoruz, adamlar getirmiyor arasını dedim. Adam Porsche siparişi vermiş lan adam. <laughs> Adam Porsche siparişi vermiş. Araba gelmiş amına koyayım. Ulan var ya, işim gücüm olmasa takip ederdim bunu nereye gidiyor diye ama. Çok merak ettim. Düşünsene siteye giriyor güvenli. Güvenlik kapıyı açıyor işte, kimsiniz falan. Merhaba. <laughs> Siparişiniz vardı, araba siparişi. Onu getirmiştim. <laughs> Plakayı görüyor musun arabanın? Plakanın sonunu göstereceğim sadece. Sadece dokuz yüz on bir. dokuz yüz on bir turbo moruk. Görüyor musun plakayı? Vay be. İlk defa görüyorum böyle tek tıkla kapınızda araba diye. <laughs> Tek tıkla kapınıza Porsche getiriyoruz kardeşim. Canınız Porsche mu istedi? Tek tıkla kapınızda. <laughs> O zaman görüşürüz. Hadi bakayım. Bay bay. Benim şu merdivenlere gitmem lazım. Ama oradan bir bakayım. Buradan geçer sanki ya. Dur bakayım. Bekle bekle. Buradan geçer miyim dayı? B M W sürtmeceler. Ya destek alayım da arabadan, arabaya vurmayalım. Eski Hondacılardan kim kaldı? <laughs> Eski Hondacılardan kim kaldı diyorum. <laughs> Ama buradan geçmez. Buradan da yemez yani. <laughs> Neyse, buraya kadar gelmek de bir başarı. No on üç demiş de. Şurada bir yerde herhalde. No on üç, tamam. Siparişi verdik şimdi. Buradan çıkmanın vakti geldi kardeşim. Oğlum buralar nereler lan böyle? Lan sen İstinye'sin, kendine gel. B M W'cilere de selam olsun. Hadi bakayım. Hop bacağım. Şimdi önce sol tarafa hizala, geçebileceğine sağ taraftan bak. Yavaş yavaş bırak. Direksiyonu kır. Devam et, sağa çevir. Aşağı bak. Böyle dengeni kaybedebilirsin. Arka kasaya dikkat et. Evet, çıktık mı? Merhabalar, çıktık. Hayırlı uğurlu olsun. B M W'ci kızlar eklesin. Instagram MesuT AtaseveN. MesuT AtaseveN. Hadi bakayım kızlar. B M W'ci kızlar iş başına.
Burası ne? Bak şimdi çıkmaz sokak gibi duruyor değil mi? Hazır mısınız? Hazırsanız dalıyorum ben kardeşim. Nasıl yol ama? Motorculara özel yol. Aa, aa, iki böbreğimi bıraktım oraya, dönüşte alacağım. Vallahi az önce sipariş getirdiğim yer moruk. Bizim Edi ile Büdü şu yukarıda. Köpekler var ya beni kovalayan. Onlar şu yukarıda en üst sokakta takılıyorlar. Oğlum bir sipariş aldım bak, direksiyon dönmüyor bak. Görüyor musun? Direksiyon döndüremiyorum. Kardeşim niye böyle tehlikelere girdik? Çünkü abimizi kıramadık. Dükkandaki abimizi kıramadık kardeşim. Bir, iki, üçüncü binanın solunda. Abimizi kıramadık, yanlışlıkla bizim üstümüze atama yaptı. Geri çekemeyecek şekilde yaptı. Biz de kıramadık onu. Mecburiyetten aldık yani. Ama baksana dönmüyor direksiyon bak. <laughs> Haha. Bu nasıl bir şeydir dayı? Dayı bu nedir dayı? Ulan kontak nerede? Elim kontağı geçti. Aha. Aha. Malzeme bu. Sepetin içi de dolu. Şöyle göstereyim hatta. Aha. Böyle bir malzeme. Oturma yerime bak. <laughs> Zor şartlarda çalışıyoruz kardeşim. İlk defa böyle bir doldurma, doldurma yaptım ama. Ekmek parası. Ekmek aslanın ağzında. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Görüşürüz kardeşim.